Bak bu çok güzel. Sana da çok yakışır.
Güzelmiş, beğendim.
Daha erken değil mi gelinlik seçmek için?
Öyle ama bu deli olan pek bekleyecek gibi değil.
Bekleyecek efendim. Ben ne zaman karar verirsem o zaman evlenecekler.
Ya kim ki bu saatte?
Heh, kim olacak? Pilottur. Komşu kapısı yaptı ya bizim evi.
Bu saatte haber vermeden gelmez. Buyurun.
Alın.
Anne! Baba! Baba! Anne!
Duygu! Ne oluyor?
Hey ne oluyor? Ne oluyor? Kimse...
Kim bunlar? İlhan! Yapmayın! İlhan!
Kes sesini!
Bırakın!
Kes sesini, kapa çeneni.
Ne istiyorsunuz sizden? Bırakın kızımı! Bırakın dedim!
Kapa çeneni, yoksa kızın ölür. Bana bak ihtiyar. Eğer polisi falan aramaya kalkarsan kızın ölür. Ona göre.
İlhan! Yalvarırım bırakın, yalvarırım. Yalvarırım bırakın. Yalvarırım bırakın. Bırakın. İlhan.
Yardım edin!
Açın kapıyı, açın.
Anne!
Niye kaçırıyorsunuz Duygu?
Anne! Bırak! Bırak!
Götürmeyin kızımı! Götürmeyin Duygu! Duygu! Allah'ım, Allah'ım ne olur bir şey olmasın Duygu'ya. Duygu. İlhan. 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 İlhan iyi misin canım? Kalk kalk. İyi ol ne olursun, iyi ol sen, iyi ol ne olur.
Hayır. Hayır. Bırak. Bırak. Niye getirdiniz beni buraya? Bırak. Bırak. Bırakın. Bırakın. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Bırak.
Bana bak! Kadın madın dinlemem, patlatırım şimdi bir tane ha. Yürü hadi.
Nereye getirdiniz? Bırak. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Sen...
Hoş geldin. Ne ikram edelim size hanımefendi?
Bırak! Ne istiyorsun benden? Ne?
Senden değil. Götürün.
Hayır, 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 hayır! Bırak, hayır! Bırak! Bırak!
Pilot ağzının tadını biliyor.
Bırakın!
Ben de böyle çetin kızları severim.
İlhan. İlhan. Kim bunlar, ne istiyorlar bizden? Bizim kızımızı niye kaçırdılar İlhan, niye?
Bilmiyorum Meral, bilmiyorum.
Polise gideceğim.
Sakın, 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 sakın!
Bulsunlar kızımı İlhan, bulsunlar kızımı, bırak.
Sakın! Ne dedi adamlar? Duygu'nun hayatı tehlikeye girer o zaman.
Doğru. Doğru. Polisi arayamam. Arayamam.
İlhan Bey, ne oldu? Kim kaçırdı Duygu'yu?
Sen bana söz vermedin mi? Sen bana bu işleri bıraktım demedin mi? Ben sana kızımı kaçırsınlar diye mi verdim? Cevap ver bana!
İlhan Bey.
Baba, baba. Babacığım.
Oğlum. Oğlum. Oğlum benim. Hadi bakalım. Gir içeri. Olur mu? Hadi.
Neredesin lan sen?
Ben de sana Ali'nin kellesini soracağım.
Zaman daralıyor pilot. Haberin olsun.
Oğlum bak. Eğer Duygu'ya bir şey yaparsan, eğer ona yanlışlıkla bile dokunursan, sana yemin ediyorum ölmüş babamın üstüne seni yaşatmam lan. Duydun mu lan beni?
Özlemişsindir de şimdi sen.
Ne diyorsun lan sen?
Gevezelik etme de dinle.
Pilot, Pilot, Pilot sakın, sakın Ali Hoca'ya hiçbir şey yapma, tamam mı? Ne olur. Ne olur Ali Hoca'ya hiçbir şey yapma.
Seni o herifin elinden alacağım Duygum. Sen sakın korkma, tamam mı? Korkma bir tanem. 1000 tane canım olsa vereceğim ama seni o herifin elinden kurtaracağım.
Bu haydutların söylediği şeyi yapma Pilot. Ne olur.
Ne kadar dokunaklı bir sahne.
Necmi. Ulan Necmi.
Akşama Ali'nin kellesi geldi geldi. Gelmedi.
Oğlum var ya, senin gelmişini geçmişini, yedi sülaleni bana da... Lan! Ah!
Hayvan herif! Hayvan herif! Pislik! Pislik!
Kadın sesi güzeldir. Havayı yumuşatır. Hiçbir şeye dokunmamışsın. Yemeklerimizi mi beğenmedin? Aslında tam bana göre bir kız. Pilotla yazık etmişsin kendine.
Pislik! Hayvan! Pislik! Pislik!
Yok pilot. Necmi'yi arayan herkesten soruşturdum, kimse yerini bilmiyor. Yer yarıldı, içine girdi sanki it oğlu it. Hiçbir yerde yok.